Merhaba arkadaşlar, ben Berke ve bugün Survival'ımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son şu, evet, yanımda Ömer de var. Ömer Skype'da, onun Minecraft'ta açılmıyor. O yüzden o şey oynayacak. Ya, yanlış yeri kazıyorum şu an. Bir daha denesene. Evet arkadaşlar, oradan çıkalım bir dakika. Şimdi ne yapalım? Bir ilk önce evimize biraz kum kazalım. Arkadaşlar çok lazım şu an kum.
Beraber bakın.
Evet. Şu an arkadan Enes ağlıyor dostlar.
Otur abinin yanına. Otur abinin yanına.
Allah bismillah. Ağlama ağlama, ne olur ağlama. Video batıyor, video batıyor Allah. Allah, video battı. Anam gitti. Tamam, bitti iş. Gitti bitti. Yanımda bu arada Ömer de var. Ömer merhaba de. Sana demedim.
Oğlum şu kamerayı indirir misin?
Tamam. Elimde taş kılıcım geziyorum. Dur bir dakika. Ya ben mesela durdururum oğlum seriyi. Fark etmez yani. Bana göre hava çekiyorum çekiyorum. Yo yo tanıtacağım. Evet arkadaşlar, bu arada Nitro server açtık. Evet arkadaşlar, Facebook sayfama da abone olabilir. Ay, beğenebilirsiniz. The Minecraft 553 beğenmesi var galiba. Oralarda bir şeydi. Yemin ederim git bak Facebook'tan lan. TH Minecraft yaz. Görürsün. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu biraz kısa tutacağım. Neden derseniz 3. bölümünde çok güzel aklımda bir şeyler var. Bu bölümde sadece şuraya küçük bir kulübe yapmak istiyorum. Yani yaşayabileceğim tarzda. Sonra kendi evime giderim. Hayır. Ya, evet, Ömer'den Wolf Team çekeceğiz. Sonra USB ile Ömer bana atacak, değil mi? Ya da Ömer yükleyecek kanala, değil mi? Ömer'le biz ortak olduğumuz için. Ya bazılarınız diyor ki Yağız'la Efe nerede? Arkadaşım onlar ayrıldı. Ben size hala anlatamıyorum, değil mi? Ha? Aynen, Ömer geldi ya. Hakikaten ama. Yağız Efe, Yağız Efe. Aslında istediğinizden değil de. Ama biliyorum yani. Yağız Efe hiç videolarda olmadı. Ben de size bahsettim. Ama işte Ömer oldu şimdi. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın.